şu anda başarılı olan arkadaşlar var. Bu başarılı olan arkadaşların bazılarını da tanıyorum tabii ki, e, çevreme yakın olduğu için. Ve tamamen ailelerinden özellikle, bırakın arkadaş çevresini falan, ailelerinden şu şiddeti e, yaşadılar arkadaşlar. Hangi şiddeti diyeceksin? Git işte S G K'lı bir işe gir. Git işte şunu yap. Git bunu yap. Mesela Orhan Bey de elini kaldırıyor, ben de yaşadım bunu diyor. Bu şiddeti en yakın ailelerinden yaşadı bu arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Annesi, babası, eşi falan vesaire her neyse. Şimdi ne oldu biliyor musunuz? Şu geçmiş olduğumuz dönemde özellikle çok ciddi bir gelişim sağlayanlar var aramızda şu an. Bu gelişimi sağladıkları için e, şimdi tamamen ne evde bu konu açılıyor artık, ne bu konularla ilgili en ufak bir e, yere temas etme var, ne o kişinin zekasıyla ilgili artık bir veya tembelliğiyle ilgili bir cümle var ve sürekli iltifat işitiyor. Anlatabiliyor muyum? İşte hayat böyle bir şey. Başarılı olursanız herkes sizi seviyor arkadaşlar. Başarısız olmazsanız kimse sizi sevmiyor. Paranız olursa herkes yine seviyor. Bu yanlış anlaşılır anlaşılmaz fark etmez ama hayatın gerçeği bu. Parası olmazsanız yine sizi kimse sevmiyor. Onun için benim size tavsiyem herkese kulaklarınızı tıkayın ve tamamen bu elinize geçirmiş olduğunuz müthiş fırsatı değerlendirin arkadaşlar. Bakın müthiş bir fırsat diyorum. Ha, burada başarısız olan var mı yok mu? Vardır başarısız olan. Ben başarılı olana bakarım. Niye diyeceksiniz? Ben başarılı olana da başarısız olana da aynı imkanı veriyorum. Ben burada başarılı olanları baz alırım. Ve size de tavsiyem arkadaşlar. Benim hayattaki felsefem bu. Eğer başarılı olmak istiyorsan başarılı olanları gör, başarılı olanları duy ve başarılı olanların çevresinde dolaşmaya bak. Böyle bir baltaya sap olamamış insanlarla vakit harcama ve onların e, görüşlerine değer verme. Çünkü günün sonunda neyi seçersen ona dönüşeceksin.